Ananı sikeyim. Tırnağı. Ananı sikeyim. Çık amına koyayım. İbne oğlu.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu benim mesela tweetimin altına neden böyle bir video atılıyor? Niye böyle? Vallahi diyorum niye şimdi sövüşmüş? Bak Eray etiketlemiş adam. Vay göt yazdım diye. Sinirlenen var. <laughs> He şimdi anladım lan. Bu, yani ben aynada kendime bakıyorum da ben mi göt demişim gibi bir espri yapmış bu arkadaş. Bu arkadaşa bir davayı ben bir Mert'cim. Senin dava bir İlayda'ya bir gönderelim. TikTok çektim, Keyif genele attım. Bakayım hemen canım benim. Bakayım hemen. Enes kardeşim de TikTok'lara başladıysa hayırlı uğurlu olsun diyoruz o zaman. Hemen şöyle indiriyorum senin TikTok'unu. Bence yaratıcı Enes. İlerlersin oğlum buradan. Sen yayıncı mayıncı değil buradan şey yap ya sen. Ne diyorsun? <laughs> 17 yaşında Enes. <laughs> O ne bile?
100 bit göndermiş.
<laughs> Bu son zamanlarda en çok paylaşılacak video arkadaşlar. Bakın görün. Milyonluk sayfalar bile eminim bu videoyu paylaşacak. Bu göt yine benden dolayı viral oldu. Yine buradan bir araba daha alır bu şerefsiz herhalde. Yani böyle bir R atış, böyle bir içine sıçış şekli yok bence. Bir izleyelim. Bir bilmeyenler için izleyelim.
Ve Doğaç Metin 100 bit göndermiş. Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Swain 100
Orospu.
Derken
Şey yani direkt Kemal'e.
evet. Ne oldu, bir içime sıçtım bir. Bir içime sıçtım.
Şu an ekran ne biliyor musun? Wasted.
<laughs> Babamın derkene demesiyle birlikte Jurox'un o ani yüzünün değişimi ve yani onu hissetti değil mi herkes? Onu herkes hissetti ya. <laughs> Orada o GTA aynen öyle. O GTA o ölüm şeyi geliyor yani. Dın, Western. Kemal gitar çalıyor bak. Ah buyur. Al buyur haydi. Haydi buyur. Ne diyeceksin şimdi? Al buyur. Mal mı diyor da bak. O da nasıl diyor. Bu ben yani elini yıkadın mı orospu evladı diyor bak. Tamam be bir daha demem. Yani <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Yemin ediyorum şu Twitter'ın altına.
Eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
Ben gerçekten çok seviyorum benim tweet altını. Bak buyur. Al buyur bak. Haydi bakalım. Diğer TikTok'umu da mı attın? Bakayım canım.
Gel koş babana koş. Gel koş babana koş. Unutmayın like koyun, bir de takip edin, bir de aşağıya yazın. Gel koş babana koş. Gel koş babana koş.
<laughs>
Unutmayın like koyun, bir de takip edin, bir de
Şerefsiz, bu benim küçüklüğüm. Eray mı izliyorsun? Oğlum yapmayın bak, şu adama niye öyle yapıyorsunuz ya? <laughs> Keltoş baban önüne. Lan atma atma şunu artık. Ayıp be. Allah Allah. İnanılmaz ya. Şu gerçekten oğlum bir de hepsi bak. Bunda hadi vay göt yazmışım da böyle troll murol şey yapmışlar, tamam mı? Ne bileyim ya, düzgün böyle ne? Benim mesela düzgün tweetlere bakalım. Günaydın bici bicilerim. Bu olmaz. Dışarı çıkmaya çıkmaya makyaj yapmayı da unuttuk. Bende de düzgün tweet yok ki amına koyayım bizde de. Deprem mi oldu? Ne oldu lan? Nerede oldu? Trollüyorsunuz mu, ciddi mi diyorsun lan? Hala mı deprem oluyor? Yo. <clears throat> Bakayım ya, Malatya'da mı oldu? Allah Allah ya. Aa evet. Pötürge'de olmuş. 4-6 mı oldu? 10 geçe olmuş. 5 mi oldu? Çok geçmiş olsun herkese ya. Çok geçmiş olsun. Baba Çayköy, Pütürge, Malatya diyor. Balpınarı, Pütürge. 5-3 diyor. Çok geçmiş olsun. Arkadaşım bir tanesi yazdı şimdi. Yapma be. Ciddi mi diyorsunuz? Dur bir dakika. <clears throat> Agam çok geçmiş olsun ya. Twitter'da ben neydi o takip ettiğim ya? Nereden bakıyordum ben? 11 dakika sonra hissedildi herhalde. Yok ya o ana oğlum, o an o arkadaşlar yazamaz ki o 5 depremi büyük bir deprem yani 5 demek. Kandiller Hastanesi miydi takip ettiğimiz? Aynen Twitter'dan. Aynen 8 dakika önce <clears throat> 5.3 derinlik 4.6. Derinlik de İnşallah yıkılma bir şey falan olmamıştır ya. Şu evlerin var ya, orası nasıl bir yer? Böyle şehir ortası bir yer mi yoksa? Derinlik çok yakın, evet 4.6 yakın değil mi? Dağlık yer mi? He, köy var ama. Aga işte yapay sarsıntı analizi yapılmamıştır. Çok çok geçmiş olsun ya. İnşallah inşallah can kaybı yoktur arkadaşlar. Vallahi İnşallah can kaybı yoktur ya.